Erzurum Hobi Kümes'ten selam arkadaşlar. Bugün sizlere köpeğimizin videosunu başlayarak çekmek istedim. Köpeğimiz arkadaşlar geldiğinde hamileymiş. Köpek yavrularını doğurdu. Arkadaşlar yerini de şura, yani yerini o belirledi zaten. Ona da bakalım dedim videoya başlamadan. Şöyle büyüteyim ben de. Yaklaştırayım hemen. Arkadaşlar yani burayı kendine uygun buldu demek ki burayı seçtiğine göre. Yani arkadaşlar gözükmüyor ama benim gördüğüm, daha önce gördüğüm kadarıyla büyük ihtimalle 3-4 taneydi. Arkadaşlar şimdi gözüküyor mu ne? Sesleri geliyor mu tam bilmiyorum. Şurada hemen arkadaşlar önünde annesinin. Arkadaşlar terlikleri de zaten kendisi alıp buralara getiriyor. Arkadaşlar sesleri bana geliyor zaten. Şu an 3 günlük oldu. Arkadaşlar şurada birisi ayağa kalkmış geziyor. Maşallah. Annesine de baya benziyor. Arkadaşlar daha güzel, yani videolarını çekmeye devam edeceğim. Şimdi devam edelim. Köpeğimizi de göstermek istedim. Şöyle bostanı da göstereyim. Bostanımız da zaten bayağı büyüdü. Şöyle. Zaten şu an sulanıyor. Kamerayı da yapayım şöyle. Ağaç çiçekleri bayağı büyümüş. Mısırlar büyümemiş fazla. Salatalar da iyi yani şimdilik. Bakalım ne olur. Şimdi kümesimize gidelim. Tavuklarımıza falan bakıp zaten videoyu da sonlandırırız sonra. Ya şeylerimiz, civcivlerimiz dışarıda. Arkadaşlar ayağı kırık fizan, portakal fizan horozu arkadaşlar. Onun da ayağını arkadaşlar bir veteriner dinlenmesini söyledi. Şöyle olmaması için. Fazla yaklaşmıyoruz biz de. Yani dinlenmesi lazım ayağının. Olmazsa zaten bakacağız ne yapacağımıza. İnşallah düzelir onlar da. Bizim yumurtalardan çıktı arkadaşlar şurada. Rahibe fizana bayağı benziyor zaten. Belki de rahibe fizandır. Arkadaşlar şöyle dışarıdalar portakal fizanlarımız, şöyle dolaşıyorlar.
Arkadaşlar bunlar da 2,5-3 aylık. Horozu da galiba tam bilmiyorum yani tam belli olmadı şu an. Şu ikisi olabilir. Ortada ikisi. Videomuza devam edelim. Kümesimize bakalım. Hintlerimiz arkadaşlar, Hint tavuklarımız biraz önce dışarıda olduklarından dolayı şu an suyun tepesinde yatıyorlar şöyle. Onları da suyun tepesinden indirelim. İn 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 inmiyor, bu inmesin. Arkadaşlar burada da 3 tane horozumuz var. Bunlar da 2,5-3 aylık. Arkadaşlar galiba bir tanesi şurada. Bir tanesi şu sırtı. Yok, şu değildi. Şu büyük ihtimalle tavuk arkadaşlar. Şurada sırtı siyah olan ve diğer sırtı siyah olan horoz. Şuradan bir tanesi de kahverengilerden bir tanesi de horoz olacak. Yani şurada yerde yatan olacak büyük ihtimalle. Gerisinin hepsi de tavuk galiba. Arkadaşlar bunlar da zaten bir aylık gibi oldu. 20 taneydi en başta. 18'e düştü. 2 tanesi yani ölmüş. Ama bunlar da bayağı büyüdü. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar sizler de hayvanlarımıza. Öbürüne de bakalım. Burada gurk tavuğumuza bakalım geçmeden. Arkadaşlar gurk tavuğumuzun altına da şurada bir tane yumurta mı ne kırmış. Onu öyle yatmış. Galiba yumurta kırmış. Bakarım zaten sonradan. Şöyle arkadaşlar altına 15 tane ispenç yumurtası koyduk. İnşallah bundan da güzel bir çıkım olur. Burada da zaten tüneklerini de yaptık şöyle. Fark etmişsinizdir diğer videolarımda. Burada arkadaşlar normal tavuklarımızı koyuyoruz. Zaten tavuklarımızı azalttık sayısını. Yani fazla fazla gelmeye başlamışlardı. Zaten boş olan kümeslerimiz de var. Şöyle kafeslerimiz. Şurası. Şurası galiba portakal fizanlarımızın. Burası zaten grup tavuğumuz çıkarsın, civcivlere bakacağız ne yapacağız diye. Bu da arkadaşlar grup tavuğumuz. Bunun altında da gümüş fizan ayarlamaya çalışıyoruz. Ama zor arkadaşlar, yani zor bulunuyor, zor şey yapıyor. Ve tavuklar bu aylarda tüyde olduğu için yumurta da bulunamıyor. Hani tüyde olduğundan yumurta da bulunmadığından ne yapacağız bilmiyoruz. Böyle şimdi bir tane de boşta yatıyor şu anlık. Burada da arkadaşlar civcivlerimiz var. Bunlar arkadaşlar diğerlerine göre küçük biraz. Çıkalı çok olmadı yani ama 20 günlük falan olmuştur büyük ihtimalle.
Şöyle onlara da bakalım. Şu kafesimiz de boş arkadaşlar. Şuraya da güzel bir ispenç çıkımı olduğunda ispençlerimizi buraya alacağız. Arkadaşlar civcivlerimize biz şu ana kadar ilaç vermedik. İlaç vermemiz lazım mı? Yani ilaç vermemiz siz de verdiniz mi? Nasıl oldu? Bize yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şöyle tavuklarımızın ilaçları var şurada. Şurada yemlikleri falan. Şurada da işte yemlik, yem kabı falan onlar var. Şöyle devam edelim videomuza. Arkadaşlar şurayı da göstereyim sizlere. Şurayı da yapmaya başladık. Önüne civcivler, sadece civciv için böyle bir kümes yapmaya çalışıyoruz. Şöyle az bir şey. 3 metreye şurası da galiba 6 idi. 18 metrekare bir yer yapmaya çalışıyoruz. Betondan güzel bir şekilde. Göstereyim de sizlere. Biraz da portakal fidanlarımıza bakalım. Neredeler? Şu arka taraftalar. Burada galiba bir tane horoz var. 4+1 böyle bir takım kurmaya çalışıyoruz portakallardan. Güzel olur inşallah bunlar da. Devam edelim videomuza. Kafesleri zaten kafesleri yaparken demiştim cins tavuk doldurmaya çalışıyoruz. Şu ana kadar zaten gerze, portakal fizan aldık. İspençlerde zaten grup tavuğun altından güzel bir çıkım olur inşallah. Gümüş fizan da arkadaşlar bulmaya çalışıyoruz. Öyle kafesleri dolduracağız. İspençlerimize geliyor bak şöyle. Arkadaşlar bunlar da karışık gibi olacak. Aralarında zaten güzeller var. Şu mesela. Hemen şurada. Altın, turuncu falan o karışım. Arkadaşlar bu da zaten dinleniyor. Diğer portakal. Bunu da horoz olarak koyabiliriz aralarına, karışık sürünün fazla olduğundan dolayı. Şunlar da var arkadaşlar. Şurada bizim fizan vardı. Fizanın yavrusunda. Fizan tavuğu ve fizan horozun yavrusu arkadaşlar şu. Arkadaşlar şurada Trabzon Google tavuklarımız vardı biliyorsunuz. Onların yavrularından. Şu grilerde Trabzon Google tavuğumuzun yavruları. Şu gri renkli olanlar. Gri renklilere de bir tane kafes yapabiliriz. Bu da dışarı çıkmış arkadaşlar. Buradan atlamış.
Rabi Fizan'a benzeyenler. Şu üçü çıkmış dışarı. Zaten öğrenmişler atlamayı falan, hep atlayıp çıkıyorlar. Şu da arkadaşlar desenli. Şu da bayağı güzel. Şurada desenli olan. Brakele benziyor yani. Ama rengi falan farklı. Ama deseni ona benziyor. Arkadaşlar işte karışık türümüz de bunlardan oluşacak. Güzel bir şekilde büyütürse. Arkadaşlar şu galiba horoz önde giden. Şu belli olmadı tam da. Şu en önde olan. Şurada. Rabi Fizan'ın yanında olan horoz büyük ihtimalle. Bak arkadaşlar diğeri kalkmaya geliyor ama kalkmıyor. Ha, şurada kalktı hemen. Zaten yavaşça. Bunlar da kümesimizde. Arkadaşlar kafesleri çok güzel dizayn ettik. Yani yaptık. Şöyle. Zaten buranın yapımından en baştan, yani en temelden tavana kadar hepsini sizlere tanıtmaya çalıştım. Kafeslerin falan hepsini yaptık, yaparken anlatmaya çalıştım. Güzel videolar çıkarmaya çalıştım. Arkadaşlar sizler de bana destek vermek için, kanala destek vermek için abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımda zaten köpek yavrularını da göstermeyi daha güzel, daha göstermeye çalışacağım daha güzel bir biçimde. Videomuz bu kadar olsun bugünlük. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, bay bay.